Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece oynanacak olan N B A'deki Atlanta Hawks, Toronto Raptors, Golden State Warriors, Chicago Bulls mücadeleleri. Bunun yanı sıra Euroleague'de heyecan tam gaz devam ediyor. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko Olympiakos'a konuk oluyor. Olympiakos Fenerbahçe ve Asvel Barcelona mücadeleleri yer alacak. dört maçtan iki kupon çıkartacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına bana yardımcı olmuş olursunuz. Katılda premium üyelerimize özel olan Telegram grubunda iyi işler çıkartıyoruz bu ayda. Her ne kadar Ocak ayı kasası yirmi dördüncü kuponu kaybetse de bakınız bu kupona iki yüz elli birim demiştik. Bunu düştüğümüzde yine de beş yüz otuz dokuz birim kârdayız. Şu ana kadar paylaşılan maçlardan kırk yedi karşılaşmadan otuz biri kazandı, on altısı kaybetti. Paylaşılan kuponlardan yirmi dört kupondan on üçü kazandı, on biri kaybetti. Katılın ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Videonun altında yer alan katıl kutucuğuna tıklayarak üyelik paketlerini inceleyebilir, uygun gördüğünüz üyeliği edinebilirsiniz. Bakın sadece kazanırken değil, kaybettiğimizde de sizlerle paylaştım bunu. Yani her zaman kazanacak halimiz zaten yok ama biz bu katılda üyelerimize özel olarak yaptığımız ayrıcalıklarda tek bir şeyi temel hedefliyoruz. Ay sonunda kârda olmak, uzun vadede kârda olmak. Günlük çıkışlar, günlük inişler elbette olacak. Peş peşe üç dört kupon kazanacak, peş peşe geri gelecek üç dört kuponun kaybettiği zamanlarda olacak. Ama ay sonunda kârda olmak bizim için en kıymetli şey olacak, temel hedef olacak. Arkadaşlar tekrar vurgulayayım, videonun altında abone ol butonunun hemen yanında katıl diye bir kutucuk var. Oradan üyelik edinebilirsiniz. Paketleri inceleyebilirsiniz. Uygun gördüğünüz üyeliği edinip avantajlardan yararlanabilirsiniz diyeyim ve gündemimize artık geçeyim, gevezeliği keseyim. Atlanta Hawks Toronto Raptors maçı ile başlamayacağız. Hayır, bu maç değil gündemimizdeki. Milwaukee Bucks Miami Heat, yanlış işaretlemişim. üç buçukta Milwaukee Miami'yi konuk ediyor. Fiserv Forum'daki bu karşılaşma öncesinde Milwaukee Bucks kırk bir karşılaşmada yirmi dört galibiyet ve on yedi mağlubiyet ile Doğu Konferansı'nda dördüncü sırada konumlanmış durumda. Diğer tarafta Miami Heat ise kırk iki maçta yirmi bir kez kazandı, yirmi bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Doğu'da dokuzuncu sırada günü açıyor.
Milwaukee iç sahada yirmi üç maçta on altı galibiyet yedi mağlubiyetle konferansının en iyi ikinci takımı konumunda. Miami Heat ise deplasmanda aldığı yirmi iki karşılaşmadaki on galibiyetle konferansının sekizinci sırasında deplasman karneleri arasında. Miami Heat son dönemde çok formsuz diyebiliriz dostlar. Son dönemde peş peşe mağlubiyetler alıyorlar. San Antonio Spurs'a karşı kazandıkları karşılaşmayı bir kenara koyacak olursak peş peşe Clippers'a, Lakers'a, Denver'a, Portland'a mağlup oldular. Özellikle Portland mağlubiyeti beklenmedik ve kalp kırıcı, can yakıcı bir mağlubiyetti. Özgüven zedeleyici bir mağlubiyetti. Milwaukee Bucks ise son dönemde iyi bir ritim yakalamış durumda. Çıktıkları son dört karşılaşmayı da kazandılar ve aslında şu anda galibiyet serisini sürdürebilmek adına deplasman turuna çıkacakken burada da iyi bir fikstürleri olduğunu söylemek mümkün. Ben bu karşılaşmada Milwaukee Bucks tarafındayım. Ev sahibi ekibin ilk yarıdan üstünlüğü ele alarak kazanacağını düşünüyorum. Birden bir tercihi denenebilir diyorum. Golden State Warriors Chicago Bulls altıda başlayacak Chase Center'daki bu mücadele. Golden State Warriors bu sezon N B A arenasında kırk üç maçta yirmi bir galibiyet ve yirmi iki mağlubiyet aldı. Batı Konferansı'nda günü on birinci sırada açıyor. Çok iyi bir gidişatta değil Steph Curry ve arkadaşları. Chicago Bulls kırk dört maçta on dokuz kez kazandı, yirmi beş kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Onlar da çok formsuz bir süreçten geçiyorlar. Golden State iç sahada yirmi iki maç, on bir galibiyet ve on bir mağlubiyet. Chicago Bulls ise deplasmanda yirmi bir maç, on bir galibiyet, on mağlubiyet. Steph Curry'nin ekibi Golden State Warriors son olarak Sacramento Kings karşısında yüz yirmi üç yüz on yedi kaybetti. Aslında hücum performansı anlamında beklentilerimizi karşıladı Golden State ama savunmada varlık gösteremediler. Bunu son dönemde çok sık yapıyorlar. Chicago Bulls karşısında da benzer senaryoyu izleyebiliriz diye düşünmekteyim açıkçası. Ben bu karşılaşmada toplam skorda üste yöneleceğim. Evet, baremler ve handikaplar biraz uçuk ama iki yüz yirmi yedi buçuktan üst tercihine yöneleceğim. N B A kombinemiz şu şekilde oluştu. Milwaukee Bucks Miami Heat karşılaşmasına ilk yarı bir maç sonucu bir, Golden State Warriors Chicago Bulls mücadelesine iki yüz yirmi yedi buçuk bareminden bir görüşünde bulunduk. Şimdi Euroleague karşılaşmalarına bakacağız. Gündem Euroleague diyeceğiz ancak videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Asvel Barcelona karşılaşmasıyla başlayalım. Fenerbahçe Beko'nun Olympiakos deplasmanındaki zorlu sınavı hakkında biraz daha uzun uzadıya konuşmak istiyorum. yirmi iki çift sıfırda Asvel Barcelona'yı konuk ediyor. Asvel bu sezon Euroleague arenasında yirmi iki maçta on galibiyet on iki mağlubiyet alırken Barça on üç kez kazandı, dokuz kez kaybetti. Geçtiğimiz yıllara nazaran rekabetin daha içinde olan bir Asvel'den söz ediyoruz.
İki takım arasında İspanya'da oynanan karşılaşmada da yine Asvel dirençli bir görüntü ortaya koymuş. Barcelona kilidi son beş dakika civarında açmıştı diyebiliriz. Asvel bu sezon evinde oynadığı on bir karşılaşmada yedi galibiyet ve dört mağlubiyet alırken diğer tarafta Barça evinden uzakta Palau Blaugrana'da uzakta çıktığı karşılaşmalarda on bir mücadelede altı kez kazandı ve beş kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Barcelona İspanya Ligi'nde Gran Canaria ve Bilbao Basket karşılaşmalarıyla bir çıkışa geçti. Euroleague arenasında da son dört maçında kazanan bir Barça var. İki Fransız ekibine karşı deplasmanda gülmüştü. Paris Basket ve Monaco'yu mağlup etmişti. Şimdi bir diğer Fransız ekibine karşı üçüncü deplasmanına, üçüncü kez Fransa deplasmanına çıkacak Barça. Panathinaikos ve Anadolu Efes galibiyetleri çift maç haftasında gelmiş ve Barcelona peş peşe aldığı dört galibiyetle bir anda kendini yukarılarda bulmuştu. Ama Euroleague'de rekabet dozunun çok yüksek olduğunu bu sezon söyleyelim. Herkes herkesi yenebiliyor ve yarış iyice kızışmış durumda. Asvel, Theo Maledon ve Nando De Colo ile Barça'ya kafa tutabilir hücum performansıyla, özellikle bu kısalarının. Ama Barça'da başta Kevin Punter olmak üzere pek çok isimden skor katkısı alabilir ve hücum yelpazesinin genişliği ile Asvel'e zor anlar yaşatabilir. Ben bu maçta toplam skora yöneleceğim. Şöyle bir baktığımızda yüz altmış iki buçuktan üst tercihi denenebilir diyorum. Evet, Olympiakos Fenerbahçe Beko karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. yirmi iki on beşte başlıyor bu mücadele. Olympiakos bu sezon Euroleague'de yirmi iki maçta on altı galibiyet altı mağlubiyet aldı ve zirvede yer bulmuş durumda. Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Paris Basket ile oynayacağımız karşılaşma bilindiği üzere o dönemde Paris Basket'te salgın olduğu nedeniyle ertelenmişti ile bir, ileri bir tarihe. Euroleague'de pek çok oyuncu ve Fenerbahçe'den de pek çok isim bu konuyla ilgili açıklamalar yapmış. Aslında bu karşılaşmanın oynanması gerektiğini, pandemi döneminde takımın zamanı geldiğinde yedi kişiyle maça çıktığını söylemişti. Ama tabii Euroleague yönetimi bunu dinlemedi. Sağlık her şeyin başıdır. Evet, Euroleague yönetiminin verdiği kararda da bir hak görmek lazım. E, Fenerbahçe'nin de kendine göre haklı olduğu noktalar var. Geçmişte bu durumun emsallerinin nasıl sonuçlandığını, nasıl kararlarla devam ettiğini, uygulandığını görmek lazım. İki taraf da haklıydı. Sonuç olarak maç oynanmadı henüz. Fenerbahçe Beko bu sezon deplasmanda on maçta yedi galibiyet üç mağlubiyet alırken Olympiakos iç sahada on maçta dokuz kez kazandı ve bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Fenerbahçe Beko'da Artur Žagars'ın sakatlıktan dönmesi ve Eric McCollum transferi Šaras Jasikevicius'un kısa rotasyonunda elini güçlendiriyor. Marko Guduric sezonun bu bölümünde formda, ondan beklenmedik düzeyde top kayıplarını minimize etmiş durumda. Eric McCollum'un süresi biraz daha kısıtlı kalacak gibi Euroleague arenasında.
Sanki böyle on on iki dakikaları oynayacak ve o dakikalarda maksimum katkıyı, maksimum eforu Jasikevicius ondan isteyecek gibi görünüyor. Yani ben McCollum'un bu amaçla buraya geldiğini düşünmüyorum. Bir lider oyuncuydu Karşıyaka'da ve kariyeri yeniden canlanmıştı. Ama Fenerbahçe'de kariyeri düşüşe geçebilir ve zaten kariyerinin de son bölümüne gelmişken McCollum yeniden bir Çin'de yapabilir diye düşünüyorum önümüzdeki sezonlarda. Bakınız yaz transfer döneminde McCollum Çin'e giderse bunu açarız, tekrar izleriz dostlar birlikte. Bunlar öngörü değil, bunlar biraz daha bilgi. Yani bence Errick McCollum hele hele Wade Baldwin'in olmadığı bu dönemde rotasyonda çok daha uzun süreler almalı. Arthur Jagars'ın önüne geçmeli. Nigel Hayes-Davis süperstar rolünde bu takımda. Bu da bana aslında komik geliyor ama yani McCollum ondan çok daha iyi bir hücumcu. Her neyse. Her neyse dostlar, Jasikevicius'un, Şaras'ın vardır bir bildiği. Transferi uzun süre yapmadı. Skylar Mays'i aldı falan. Vardı orada da bir bildiği zaten. Şimdi uzun transferini yapıyor. Vardır yine bir bildiği Şaras'ın. Bu şekilde Final Four oynayacaktır. Bu şekilde şampiyon olacaktır Jasikevicius. Aha dostlar. Ertuğrul Erdoğan takımın yardımcı baş antrenör, yardımcı antrenörü ve ya ikinci yardımcı antrenör konumunda maalesef. Bence Ertuğrul Erdoğan Fenerbahçe için doğru isim. Fenerbahçe'nin başında o olmalı diye düşünüyorum. Şu anda Fenerbahçe yalancı bir bahar yaşıyor bence. Ben bir Fenerbahçeliyim, oyunu çok beğenmiyorum. Gelen galibiyetler hücum ritmiyle alakalı biraz daha. Eğer böyle giderse Fenerbahçe'nin Final Four yolu bence zor. Zor. Uygun bir playoff eşleşmesi çekerse ki o da bence çok mümkün olmayacak. Fenerbahçe ilk dördün dışında da kalabilir. Şubat ayında fikstür çok zorlaşacak. Yine de zor. Umuyorum ki ben yanılırım. Fenerbahçe kupayı alır, müzesine götürür. Her neyse. Bartzokas'ın Olympiakos'u iyi bir görüntüde. Sasha Vezenkov ve Evan Fournier'in çok formda olduğunu söyleyelim. Ama Olympiakos kazanırın oranı çok tatmin edici değil. Bu maçta ev sahibi üste yönelebiliriz. Fenerbahçe karşısında Olympiakos'un evinde üretken bir oyun ortaya koymasını bekliyorum. seksen üç buçuk üst tercihi denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.